Evet, aracımız Mazda altı iki bin on model. Full paket uygulaması yaptık. Selamun aleyküm diyelim. Şifrematiğimiz orada. Hemen iç kısma geliyorum. Butonu karşıya koyduk. Yine orijinal kontak anahtarıyla da çalışacak durumda yaptık sistemi ama iftar vakti yaklaştığı için onları göstermeyeceğiz. Araç çalışır durumda şu anda. Evet abi, araçtan inebiliriz. Ya da şey yapalım, stop edelim önce bir. Kontak nasıl açılıyor onu görelim. Fren butonu, evet. Ayağın frenden çek. Bir kere bastığında teyip gelecek. Evet. İkinciye bastığında ana kontak. Frenle butona basarsan araç çalışır. Frensiz basarsan da kendini kapatır. Bas abi. Frene bastık mı? Bir saniye hemen bakayım ben ona. Olayı çözdük. Araç parkta değilmiş. Basalım. Aynen. Aracımız çalıştı araç içinden ve turuncuya döndü. Tekrar basalım, stop edelim ya da çalışır durumda da inebilirsin. Sen bilirsin. İniyorsun hemen. Tamam, şu an araç dışındayız. Az önce abim yine aracı neye almıştı? P'ye getirdik. <laughs> Şimdi dışarıdan da ne yapıyorsun? Stop edebiliyorsun. Edelim. Ha, bir kere açma tuşuna. Onu göstermedik herhalde. Sonra çalıştırdığımız tuşa basıyoruz. Uzun basıyorsun abi. Basıyoruz dedik. Aynen. Şimdi birlikte uzaklaşalım. Sinyal verdiğine göre kapıları kilitledi. Hemen bakıyorum. Evet. Çalıştır abi tekrar uzaktan. Kapıları açmaya mı bastın? Yok, açmaya basmayacaktın ama neyse. Tamam, kilitli zaten uzakta olduğu için. Yaklaş abi. Evet, sinyaller yandı. Bak bakalım kapı açılmış mı? Tamam. Yine bagaj kısmını aktif ettik. Cam kalkmadı. Sanırım kapıyı açmadık. Yani stop ettikten sonra kapıyı açık görmesi gerekiyordu. Bas abi kumandadan açma tuşuna. Ortadaki tuşa iki defa basıyorsun arka arkaya hızlıca. Evet. Bagajımız da açıldı. Evet, sanırım şifrematik özelliği onu söyledik. Kısaca sistemimiz bu şekilde. Mazda altı iki bin on model dedik. Abimize hayırlı olsun. Hemen iftara yetişelim Allah'ın izniyle. Tekrar selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.